Start verildi. Koşu başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte orta kulvardan atak yapan 7 numaralı Jack Sparrow ve dışına gelen 6 numaralı Hartmet önde buluşmuşlardı. Bunların dışına da 1 numaralı Grey Kurt geldi. Koşu süratli başladı. Şimdi dıştaki 1 numaralı Grey Kurt liderliği aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. İkincilikte ortada 6 numaralı Hartmet var. Hemen sağrısında bariyere yakın 7 numaralı Jack Sparrow. 1,5 boy kadar gerilerinde ortada 2 numaralı Expectancy yer tuttu. 1,5 boy gerisinde bariyer dibinde 9 numaralı Kayıbey'i hemen dışına sokuldu. 8 numaralı Mamba Forever. 1,5 boy gerisinde 5 numaralı Yavuz'un dışında 4 numaralı Lex Talionis var. 2 boy gerisinde de 3 numaralı King Fury şeklinde safkanlar son 600 metreye girmek üzere. 1 numaralı Grey Kurt önde, fark 1 boy. Dışında 6 numaralı Hartmet var. Bunun 1 boy gerisinde içeride 7 numaralı Jack Sparrow, 1,5 boy gerisinde 2 numaralı Expectancy şeklinde atlar virajı dönüyor. Son 400 metreye doğru 1 numaralı Grey Kurt önde. Dışındaki 6 numaralı Hartmet şimdi geldi, rakibini yakaladı. Bariyer dibine 7 numaralı Jack Sparrow da aldı. Bu şekilde safkanlar son 200'e doğru yaklaşıyor. En iç kulvardan gelen 7 numaralı Jack Sparrow liderliği aldı. Gerideki grupta en dıştan da 4 numaralı Lex Talionis atağa kalktı. Yanında da Expectancy var. Son 100 metreye girildi, dışarıdan 4 numaralı Lex Talionis geliyor. 4 numaralı Lex Talionis, içinde Jack Sparrow. Son metreler, ikisi beraber girdi fotoya. 2 numaralı Expectancy 3. oldu. Dördüncülük için 9 numaralı Kayı Bey'i ve dıştaki 3 numaralı King Fury de fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. İçerideki 7 numaralı Jack Sparrow mu? Dışındaki 4 numaralı Lex Talionis mi? Hangisi kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.